Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bayram ve ilkbahar vlogunu birleştirdim ve nasılsınız, iyi misiniz? Ve arkadaşlar bu videoda hepinizin bayramı kutlu olsun. Bayramın ilk günü video gelemedi, üçüncü günü geliyor. Ve arkadaşlar bu arada benim doğum günüm çok yaklaştı. Aslında arkadaşlar benim doğum günüm Ramazan'da ve geçti. Ama ben kutlamadım arkadaşlar çünkü iftardan sonra olacağı için. Bayramdan sonra kutlayacağız arkadaşlar. Cuma günü doğum günü vlog geliyor. Hadi o zaman. Bayağı bir hızlı konuşmaktan dilim yoruldu arkadaşlar. Bakın ekmek. Şimdi bu ekmeğe çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Gelin bakın. Kapıyı açıyoruz. Ve burada bir tane sokak köpeğimiz var arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu sokak köpeğini bugün besleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ekmeği bölüyorum şöyle. Çünkü daha burada bir sürü sokak köpeği var. Hepsini besleyeceğiz. Şimdi besleniyor bakın. Hadi bakalım yiyin tamam mı? Siyah kara. Yiyor arkadaşlar şu anda. Gelin şurada da bir tane farklısı var. İlan veriliyor. Ha, neyse. Geçelim. Sen orada yeter mı? Şimdi arkadaşlar şurada da bir tane var. Gel. Gitme lan. Lan. Gitme. Şş, şş, gitme. Kaçma lan. Gel. Gel. Evet arkadaşlar. Ha, kaçıyor. Neyse arkadaşlar bu kaçıyor. Başkasını arayalım. Buralarda yavru köpekler oluyordu ya. Neredeler? Arkadaşlar hepiniz bayramı tekrar mübarek olsun. Şimdi ilerleyelim. Ama ilkbahar olduğu için şu çiçeklere bakın arkadaşlar. Hala o köpek peşinde dolanıyor arkadaşlar. Yeniden bana ekmek vermiyor. Ama hakkını verdi bana. Arkadaşlar çiçeklere bakın. Çok güzeller değil mi? Arkadaşlar Doberman videomu izlediniz mi? Orada bir sürü köpek vardı. İşte onların hepsi. Neredeler ya? Gitmişler sanırım. Şşş. Hav havlar. Miyav miyavlar. Gelin size ekmek vereyim. Sen niye hala peşimde dolanıyorsun? Sio. Ekmek avcısı. Vereyim mi azıcık daha? Ah. Evet arkadaşlar azıcık daha verdim. Ve hala peşimde dolanıyor. Yeter lan yeter. Azıcık başka köpeklere kalsın. Bu kadar kaldı arkadaşlar. Hepsi oraya verdim. Şimdi o yavru köpekleri bulalım. Nereye gitmişler? Onlara vereceğim bu geri kalanını. Anam büyük anneyle bir tane turuncu var. Onlara da vereceğim. Ve köpekler bitecek arkadaşlar. Mahalledeki köpeğimiz bu kadar. Gel bakalım. Arayalım. Saklambaç oynuyor sanırsak ya.
Kaybolmuşlar yemin ederim. Aa, Doberman geliyor. Gelme lan Doberman. Senin hakkını doldurdu. İstiyor mu daha? Daha veremem. Evet arkadaşlar, şurada bir ormanlık alan var. Oraya giriyorlar. Demek ki orada var. Oraya da ben girmeye korkuyorum. Çünkü orada çok fazla vahşi köpekler oluyor. O yüzden onları da artık yazık. Hepsi C E O'ya gidiyor. Zaten C E O zayıf bir köpek. Onlar şipşişkolar. Hep onlara veriyor. Yavru oldukları için. Evet arkadaşlar, evcil hayvanları da besledik. Çıksalardı ortaya hepsini besleyecektim. İki tane görebildim. Birisi de kaçtı. İşte. İlkbahar, ilkbahar geldi, ilkbahar. Evet arkadaşlar. Bayramın üçüncü günü bugün. Fre, e, bayağıdır video atmıyorum iki aydır tabi tabi da. İki ay sonradan tekrar videolarımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bayağıdır video atamıyorum. Ama artık atacağım arkadaşlar. Sık sık haftada dört ya da beş altı kere video atacağım. Açıklamama bakın lütfen. Açıklamada artık yeni bir şey paylaştım. Onu izleyin. Erik ağacının altındayım şimdi arkadaşlar. İlkbahar, ilkbahar geldi ilkbahar. <laughs> Evet arkadaşlar. Hala bitirememiş ekmekleri. Gelin bakalım şöyle ucundan bak. Evet arkadaşlar. Şuranın kapısından aha, yukarıdalar arkadaşlar. O köpekler. Yazık oldu onlara. Size onları da göstermek isterim ama kaybolmuşlar. Sonuçta geri gelirler. Günlük böyle kayboluyorlar. Sonra geri geliyorlar. Şuranın kapısından bir bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Burada gözükmüyorlar arkadaşlar. Burada değiller sanırım. Kesin okulun oralara indiler arkadaşlar. Bugünkü vlogumuzda ilkbahar, bayram ve vlogtu işte. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Hem de kamera olduğu için şu anda yapamıyorum ve tek yarım kalp yapıyorum. Ve şöyle kamerayı öbür elime alayım. O kalbi de burada yapar, şey yaparsınız, hayal edersiniz. Hadi geçelim. Aha. Sokak hayvanları su içiyor. Su mu içiyor sen? Evet arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.